Baktığımız zaman işte İmam Ali sahabe içerisinde doruk noktada emsali olmayan ululazim bir şahıstır. Ve Peygamber aleyhisselam Efendimizin devri saadetlerinde kendine taraf bulmuş insandır. Bunlar da Selmani Faresi, Ebu Zer Gıffari, Miktat bin Esved, Ammar bin Yasir, Halid bin Said bin Az. Bureyde bin Eslem, Ubeyd bin Kâb, Hüzey bin Sabit, Ebu Hüseyin bin Hüseyme bin Tayhan, Seh bin Huneyf, Osman bin Huneyf, Ebu Eyyub el Ensari, Eyyüb'de olan, Allah şefaatlerinden, Cabir bin Abdullah bin El Ensari, Hüzeyfetül Yaman, Sa'd bin Ubade, Kays bin Sa'd, Abdullah bin Abbas, Zeyd bin Erkam, bunlar Peygamber Aleyhisselam Efendimiz'in, Döneminde İmamı Ali'nin yanında olmuş evet. Şiilerdir. Yani Ali'nin Şiaları denir bunlara. Resulullah bunlarla iftihar ediyor. Biliyor muydunuz bunları? Sizden duyduk hocam. E, Sizden duyun böyle. işte. Cenab-ı Peygamber Efendimiz bunlarla iftihar ediyor. Bunu derken biz hiçbir sahabenin e, rütbesine, mevkine bir tahlil, tenkit getirmiyoruz. Diyoruz ki burada, Kitaplar var ama şu kitap hepsinden daha kıymetli. Nereden biliyorsun? Delillerden. İşte biz bu kitabın Kur en güzelini ediliyor? söylüyoruz. Bilmem anlatabiliyorum. Allah şefaatlerinden ayırmasın. Ee, Cenab-ı Hak e, ümmeti Muhammed'i birlik ve beraberlik içinde, Haçlı'nın safında olup evet. o şudur diye onun üzerine gidenleri ıslah edip ayıktırsın. Birliğimize, beraberliğimize bereket ve ihsan lütuflarında bulunsun.